Moskova, Batı'nın üç yüz milyar dolarlık dondurulmuş Rus Merkez Bankası rezervlerine el koyması halinde Amerika ve Avrupa ülkelerine karşı benzer adımı atacaklarını duyurdu. Kremlin sözcüsü Dmitry Peskov, Rusya'nın misilleme olarak el koyabileceği batılı varlıklarının listesine sahip olduklarını söyledi. G yedi ülkelerinin şubat ayında bir araya gelerek dondurulmuş Rus varlıklarına el konulmasını mümkün kılacak yeni bir yasal teoriyi tartışacakları belirtiliyor. Batı'nın böyle bir hamlesinin hırsızlık anlamına geleceğini belirten Peskov, bunun rezerv para birimlerine, küresel finans sistemine ve dünya ekonomisine zarar vereceği uyarısında bulundu. Peskov, bu uluslararası ekonominin ana parametrelerine önemli bir darbe olacak, uluslararası ekonomiyi baltalayacak, diğer ülkelerin Amerika'ya ve ekonomik garantör olarak Avrupa Birliği'ne olan güvenini sarsacak. Dolayısıyla bu tür eylemler çok ama çok ciddi sonuçlar doğuracaktır ifadelerini kullandı. Rusya'nın misilleme olarak el koyabileceği batılı varlıkların belirli bir listesi olup olmadığı sorulduğunda Peskov, evet var dedi. Listede hangi spesifik varlıkların olduğunu söylemedi. Moskova'nın Ukrayna Savaşı'nı başlatmasının ardından Amerika ve müttefikleri Rusya'nın Merkez Bankası ve Maliye Bakanlığı ile işlemleri yasaklayarak batıdaki yaklaşık üç yüz milyar dolarlık Rus varlığını bloke etti. Reuters'e konuşan üç kaynağa göre Amerika ve İngiltere son aylarda Belçika ve diğer Avrupa şehirlerinde bulunan Rus varlıklarına el koyma çabalarını hızlandırmak için çalıştı. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ikinci yıl dönümünde şubat ayında toplanacak G yedi zirvesinde bu yönde daha güçlü bir bildiri yayınlanması planlanıyor.